Arkadaşlar, iPhone'unuzun ekranı tamamen karardı ve siyah oldu fakat hala çalışıyor. Bu ekran kararmasını nasıl düzeltebilirsiniz? Bugün sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle iPhone'unuzun ekranı karardığı halde hala telefonunuz çalıyor veya titreşiyor olabilir. Fakat ekranınız kararmıştır. Bu yazılımsal bir problemdir büyük ihtimalle. Bunu tek bir tıklamayla çözebiliriz. Şimdi önce geleneksel yöntemleri deneyeceğiz. Ardından size Tenorshare ReiBoot adlı çok güzel bir uygulama anlatacağım. Anlatacağım uygulamaların linki aşağıda videonun altında yer alıyor. Eğer indirmek isterseniz kesinlikle oradan indirin. Çünkü çalışan programların taklitleri maalesef çok fazla var. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki telefonunuzun ekranı karardı ve öyle kaldı. Peki ne yapabilirsiniz? Zorla yeniden başlatma diye bir yöntem var. Bunu birlikte deneyebiliriz. Bu da arkadaşlar, ekrana yazarım bunları. iPhone yedi ve yedi Plus'ta güç ve ses kısma tuşlarına aynı anda basılı tutmanız gerekiyor. sekiz ve sonrasında ses açma tuşuna, ardından ses kısma tuşuna, ardından yan düğmeyi Apple logosu görene kadar basmanız gerekiyor. Şimdi şöyle göstereyim ben sizlere. Bakın. Şurada görüyorsunuz ses kısma tuşu var. Benimki iPhone on beş Pro Max olduğu için şimdi sırayla ses açma tuşuna basıyorum. Ses kısma tuşuna basıyorum. Yan düğmeyi Apple logosunu görene kadar basılı tutuyorum. Şu an zorla yeniden başlatmayı deniyorum. Evet. Şu an zorla deniyorum yeniden başlatmayı. Fakat herhangi bir tepki yok gördüğünüz gibi. Yine siyah ekranda kaldı. Herhangi bir şey değişmedi hayatımızda. Şöyle görüyorsunuz hala siyah ekranda. Şimdi bu işe yaramadıysa endişelenmenize hiç gerek yok. Şimdi gelin size anlatacağım Tenorshare ReiBoot ne işe yarıyor? Birlikte bir bakalım. Ardından uygulamayı indirip bilgisayarımızda ekranımızı düzeltmeye çalışalım. Arkadaşlar, Tenorshare ReiBoot bir numaralı ücretsiz iOS sistem onarım ve kurtarma yazılımıdır. Güvenli bir şekilde iOS yükseltme ve düşürme yapabilirsiniz. Yani iOS yirmi altıyı telefonunuza kurabilir veya ardından tekrar on sekize düşürebilirsiniz. Kurtarma moduna ücretsiz bir şekilde giriş çıkış yapabilirsiniz. yüz elliden fazla iOS problemini tek bir tıkla çözebilirsiniz. Bakın bizim sorunumuz da burada. Siyah ekran sorunu görüyorsunuz. iPhone'u yedekleyip geri yükleyebilirsiniz. iOS aygıtlarını sıfırlayabilirsiniz. Kalıcı veri silme yapabilirsiniz. Hızlı iTunes düzeltmelerini halledebilirsiniz. Burada hata kodlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada tek bir tuşla hiçbir teknik bilgi bilmeden bütün telefon problemlerinizi çözebiliyor olmanız bence çok büyük bir kolaylık. Yoksa gidip çok fazla paralar ödeyip maalesef bazı yerlerde düzeltemiyorlar bile. Ama burada tek başımıza şimdi sizlerle birlikte halledeceğiz arkadaşlar. Öncelikle burada ücretsiz indir seçeneği var. Buna basıyorsunuz ve programı indiriyorsunuz. Şimdi ben programı indiriyorum ve kurup program ekranını sizlere yansıtıyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ReiBoot programını indirdim. Burada direkt sistem onarımı yazıyor. Zaten burada onarıma başla diyerek direkt onarıma başlayabiliriz arkadaşlar. Ama burada farklı modlar da var. Sizlere bunları göstermek istiyorum. Kurtarma moduna ücretsiz bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. iOS yükseltme düşürmeyi buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tek tuşla sıfırlamayla bütün fabrika ayarlarını geri dönebilir veya telefon üzerindeki her şeyi silebilirsiniz. Telefonunuzda bir problem varsa bunu da deneyebilirsiniz bence.
Burada veri yedekleme ve güvenlik kısmı var arkadaşlar. Burada veri yedeklerinizi buraya aktarabilirsiniz veya yedeklerinizi geri buraya yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani eğer telefonunuzla ilgili bir problem yaşayacağınız zaman maalesef bir sıkıntıya düşebilirsiniz. Bunun önüne geçmek için telefonunuzdaki verileri kesinlikle bilgisayara yedeklemeniz gerekiyor. Arada bir bence yedeklemenizi buraya girip yapın arkadaşlar. Şimdi bizim sorunumuz burada. Sorunu çözerken telefonumuzu bir bilgisayarımıza bağlayalım arkadaşlar. Telefon zaten ekranı siyah ama bilgisayara bağlayınca tak diye görebileceğiz. Şimdi telefonumu bilgisayara bağladım. Görmüş olduğunuz gibi burada onarıma başla seçeneğine giriş yaptım. Şimdi onarıma başla seçeneği burada yaygın iOS problemlerinde arkadaşlar iPhone'un Apple logosunda takılı kalma veya sıfırlama modlarının çalışmaması gibi hatalar var. Burada cihaz hataları var. Görüyorsunuz burada hangi seçeneklerin olduğunu. Takılı kalma kısmı var arkadaşlar. Şimdi siyah ekranda sıkıştı kısmı var. Burada şimdi sorunu gider diyorum ve standart ve derin onarım var. Standart onarım çok standart onarım çok daha hızlı bir şekilde çözüyor. Fakat burayla çözülmezse derin onarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan şey hiçbir verimizin silinmemesi ve veri kaybına uğramadan arkadaşlar çok rahat bir şekilde tüm problemlerimizi çözebiliyor olmamız. Şimdi görüyorsunuz burada benim telefonumu hemen tanıdı zaten. Onarıma başla diyorum. Şimdi sorunu gider diyorum. Standart onarım diyorum. Buraya arkadaşlar görüyorsunuz indirme kısmı geliyor. Hangi sürümü indirmek istediğinizde buradan seçebilirsiniz. Şu an on sekiz nokta beş var. Ben bunu indir diyorum arkadaşlar. Şimdi indirme işlemi başlıyor. Buradaki indirme işlemi tamamen internet hızınıza göre değişecektir arkadaşlar. Bak iki dakika içinde görmüş olduğunuz gibi bitecek bu işlem. Şimdi bu indirme işlemi bittikten sonra cihazım yeniden başlatacak arkadaşlar. İndirme işlemi bitsin, ben sizlerle tekrar buluşacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi indirme işlemi bittikten sonra şöyle göstereyim sizlere. Apple logosu tekrardan geri geldi. Apple logosu tekrar geri geldiyse yüksek ihtimalle cihazım açıldığında normal şekilde çalışmaya devam edecektir. Şu anda telefonumun açılmasını bekliyorum. Apple logosu geri geldi. İndirme işlemi tamamlandı ve Apple logosu geri geldikten sonra ekranımda aynı şekilde tekrar geri gelip çalışmaya başladı. Yani telefonunuz siyah ekranda kaldıysa tek bir tıklama ile problemi rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz. Bence bu çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Özellikle telefonu siyah ekranda kalan arkadaşlar için bence bu programı kullanmak kurtarıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca bence şöyle de artıları var bu programın. Akıllı ve kullanım arayüzü çok rahat arkadaşlar. D F U ya da iTunes'a gerek kalmadan bütün problemlerinizi çözebiliyorsunuz. Standart onarım, derin onarım sayesinde hızlı bir şekilde cihazdaki bütün genel problemleri çözebilmek için tek bir tıklama yetiyor. yüz elliden fazla iOS problemini destekliyor. Bu da bence çok büyük bir avantaj. Ve geleneksel yöntemlere göre çok daha hızlı, veri kaybı olmuyor ve veri kaybı olmaması bence çok çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Gerekli olan indirme linklerini aşağıya videonun alt kısmına ekleyeceğim. Siz de bu problemleri yaşıyorsanız görmüş olduğunuz gibi benim gibi cihazınızı kurtarabilir ve tek bir tuşla bütün problemlerinizi çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.